Mustafa, ben çarşıya çıkacağım. Sen de gel benimle.
Ben arkadaşlarla buluşacağım. Sen git.
Hadi beraber çıkalım o zaman.
Ben birazdan çıkacağım, şimdi değil.
Hadi.
Çantalarınızı taşıyabilirim.
Ben taşırım.
Mustafa. Oğlum ben Mevlüt'e gidiyorum.
İyi.
Sen de çık biraz hava al istersen.
Sana uzun süre rahat durmaz demiş. Şimdi ne yapacağız?
Haldun da geç gelecek bugün.
Sanırım izini kaybettirecek.
Okul çıkışı kursu var, sıkılmayasın evde.
Sıkılmam yenge. Dert etme.
İyi, hadi bakalım. Zeynep, acıkırsa yemek hazırla buna.
Tamam abla.
Telefonum da açık. Bir şey olursa ara.
Tamam.
Hadi.
Zeynep. Al şunu bir de çay demle.
Merhaba Şevki.
Sen ne zamandır buradasın Zeynep?
Önce gelip karşıma çıkamaz mısın?
Yeni geldim.
Seni göremiyorum.
Bir ay oldu anca.
Neredesin?
Anan baban yok mu?
Köydeler. Babam hasta.
Abin falan var mı?
Yok. Kardeşlerim var.
Yerini belirliyorum. Vericilerle bağlantı. Oraya geleceğini sanmıyordum ben.
Burada yanlış bir şey yapıldı.
Tüm telefon buraya gelip patronlar tepemizi bilirler.
Yandım. Uf, yandım.
Dur buz getireyim.
Zamanımı boşa
Of, of, yandım. Yandım.
Al buz.
Versen ver. Uf.
Burada bekle. Silah var mı?
Acıyor mu hala?
Çık. Çıksana dışarı.
Biraz daha buz getireyim mi?
Çık ya. Çıksana. Çık dışarı. Çık diyorum sana. Bırak, ne yapıyorsun bana?
Zeynep!
Dokunma diyorum.
Zeynep!
Dokunma. Bırak beni. Bırak.
Nazlanma kız.
Vay başıma gelenler! Vay başıma gelenler! Gel buraya Mustafa! Kaçma! Geberteceğim seni!
Kaçma diyorum Mustafa! Allah'ım sen aklıma mukayyet ol, sen aklıma mukayyet ol ya Rabbi! Mustafa! Ah gülüm benim, ah canım benim, ah canparem. Bir şey yaptı mı yoksa?
Gelmeseydim bitmiştim abla. Bitmiştim.
Ah canım benim. Tamam yavrum, tamam.
Cevap ver Pala, cevap ver.
Fidan arıyor. Hayırdır inşallah. Alo Fidan. Ne diyorsun? Mustafa mı?
Ne olmuş Mustafa'ya? Pala söylesene, ne olmuş Mustafa'ya?
Tamam, tamam. Mustafa bizim evdeki kıza tecavüz etmeye kalkışmış.
Ne? Mustafa.
Fidan yetişmiş Allah'tan.
Ah. Ay.
Abla, abla dur.
Ay. Ah. Ay. Ay.
Abla.
Ay. Ay Mustafa.
Hah.
Ah Fidan, ne oldu böyle?
Sorma ablacığım, sorma. Geç.
Mustafa'yı buldular mı?
Arıyorlar. Nereye kaçtığı belli değil.
Nasıl oldu anlat.
Mevlüt'e gidecektim. Mustafa ile kızı evde bıraktım. Fakat içime bir kurt düştü. Yarı yoldan geri döndüm. Allah yardım etti. Tam zamanında gelmiş.
Benim evimde ırza tasallut ha. Benim evimde.
Allah'ım sen bana sabır ver, sabır ver.
Tamam haylaz, serseri ama e bu kadarı da olmaz.
Bir elime geçireyim geberteceğim onu, geberteceğim.
Kız nerede?
Yukarıda.
Çocuklar nerede?
Ablamlara yolladım. Onlar bari görmesin bu rezaleti dedim.
Evladım. Bak, doğruyu söyle. Söyle ki lazım geleni yapalım. Mustafa bir şey yaptı mı?
Fidan abla yetişmeseydi yapacaktı.
Şşş, tamam, tamam kızım, ağlama. Ağlama kızım.
Biz namusumuz için yaşarken şu başımıza gelene bak.
Pala, bul Mustafa'yı.
Arıyorlar abla. Kim bilir hangi deliğe saklandı ahlaksız şerefsiz.
Allah'ım nasıl bir evlat yetiştirmişim ben. Rahmetli iyi ki görmedi oğlun yaptığı şerefsizliği.
Ya yüreğine inerdi rahmetlinin ya da kendi eliyle vururdu Mustafa'yı alnının çatından.
Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım.